Merhabalar sevgili arkadaşlar. 7. ünitenin son kısmındayız. Yani kuvvet ve Newton'un hareket yasaları ünitesinin son kısmı olan sürtünme kuvveti kısmındayız. Sürtünme kuvveti nedir? Ne gibi etkileri vardır? Faydaları, zararları nelerdir? Statik sürtünme kuvveti ve kinetik sürtünme gibi kuvvetler nedir? Bunları öğreneceğiz arkadaşlar. Sürtünme kuvveti pasif bir kuvvettir öncelikle. Sürtünme kuvveti cisimleri harekete geçirmez tek başına. Ancak cisimlerin harekete geçmesine ya da cisimlerin durmasına yardımcı olabilir. Cismi harekete zorlayan kuvvete ters yönde oluşur. Bu ifade çok önemli arkadaşlar. Eğer bir cisim hareket etmiyorsa, harekete zorlansa bile bu cismi etki eden net kuvvet sıfırdır. Yani duran bir cismi ele alalım. Cisim hareket etmiyor, cisim duruyor. Bu durumda etki eden net kuvvetin sıfır olması lazım. Hiçbir kuvvet etki etmiyorsa o zaman sürtünme kuvveti de etki etmez. İkinci şekle bakalım. Cisim yine duruyor. Hızının sıfır olduğu söylenmiş. Cisim duruyor. Cisme bir F kuvveti etki ediyor. Cisim hareket etmiyorsa cisme etki eden sürtünme kuvveti bu F kuvvetine eşit büyüklükte zıt yönlüdür. Aynı olayı daha büyük kuvvetlerle yaparsak, yani duran bir cisme 2F'lik bir kuvvet uyguluyoruz. Cisim yine durmaya devam ediyor. Hızının sıfır olduğu verilmiş. Bu durumda sürtünme kuvveti de bu 2F'e eşit büyüklükte zıt yönlü olacaktır. Çünkü cisim hareket etmiyorsa ona uygulanan kuvvetlerin toplamı sıfırdır. 2F'lik bir kuvvet uyguluyorsak zeminle cisim arasında 2F büyüklüğünde ters yönlü bir kuvvet oluşmaktadır. Duran cisim harekete geçinceye kadar uygulanan kuvvete karşı oluşan sürtünme kuvvetine statik sürtünme kuvveti deniyor. Yani statik sürtünme kuvveti durgun yüzeyler arasında oluşuyor arkadaşlar. Kayarak harekete geçtikten sonra cisme artık kinetik sürtünme kuvveti etki ediyor. Sürtünmeli yüzeyde bulunan bir cismi harekete zorlayan bir kuvvet olduğunda sürtünme kuvveti oluşur. Zorlayan bir kuvvet yoksa arkadaşlar sürtünme kuvveti oluşmaz. Yani şu anda masa zeminde duruyor. Yüzeyleri pürüzlü mü? Evet, pürüzlü. Bu cismi, bu masayı harekete zorlamıyorsam ben, masaya dokunmuyorsam bu durumda bu masaya etki eden sürtünme kuvveti sıfır olacaktır. Ama hareket ettirmeye çalışıyorum. İtmeye başlıyorum. Masa hareket etmiyor. O da bana uyguladığım kuvvet büyüklüğünde ters yönlü bir sürtünme kuvveti oluşturuyor arkadaşlar.
Sürtünme kuvveti sürtünen yüzeylerin cinsine bağlıdır. Yani sürtünme kuvveti arkadaşlar tek bir yüzeye bağlı değildir. Sürtünen yüzeylerin her ikisinin de cinsine bağlıdır arkadaşlar. Yani masa üzerinde kalem ve silgi hareket ediyor. Masanın sürtünme kuvveti her ikisi için de aynı değildir. Cisimler arasındaki, yani masayla kalem arasındaki sürtünme kuvveti ve sürtünme katsayısı farklıdır. Masayla silgi arasındaki sürtünme kuvveti ve sürtünme katsayısı farklıdır. Sürtünen yüzeylerin her ikisinin de cinsine bağlıdır. Burası önemli bir durum. Cismin bütün yüzeylerinin cinsi aynı olmak koşuluyla sürtünme kuvveti sürtünen yüzey alanına bağlı değildir. Yani bir cismi geniş yüzeyi üzerine yatırsak da dar yüzey üzerine yatırsak da bunu hareket ettirirken etki eden sürtünme kuvveti aynıdır. Yani biraz mantıksız geliyor arkadaşlar. Bir kutuyu geniş yüzey üzerinde mi kaydırsak daha fazla sürtünme kuvveti olur, dar yüzey üzerinde mi? Sanki genişte daha fazla sürtünen alan var, sürtünme kuvveti fazla olacakmış gibi düşünüyoruz. Ancak yapılan deneylerde her iki durumda da sürtünme kuvvetinin eşit büyüklükte olduğu söylenmiş. Bundan sonra denilmiş ki sürtünme kuvveti sürtünen yüzeylerin cinsine bağlıdır. Sürtünen yüzeylerinin alanıyla bir bağıntısı yoktur arkadaşlar. Sürtünme kuvveti bazı durumlarda hareketle aynı yönde, bazı durumlarda hareketle zıt yönde olabilir. Örneğin birinci şekle bakalım arkadaşlar. Bir cisim sağa doğru hareket ediyor. Kayarak hareket eden cisimlere etki eden sürtünme kuvveti hareket yönüne zıttır. Hareket yönü sağa doğru, sürtünme kuvveti sola doğru olacaktır. Çünkü kinetik sürtünme kuvveti hareket yönüne ters yönde oluşur arkadaşlar. Diğer bir duruma bakalım. Yürüyüşe başlarken ya da hızlanırken hareket yönünde sürtünme kuvveti etki eder. Şimdi şu resmi büyütüyorum. Bu şahıs sağa doğru hareket ettiği gözleniyor ve hızlanmaya çalışıyor. Bu durumda sağa doğru hızlanmaya çalışıyorsa zemini ne yapar? Geriye doğru iter değil mi? Zemine geri doğru bir sürtünme kuvveti etki eder ama adamın ayağına ileriye doğru bir sürtünme kuvveti etki eder. Bu durumda sürtünme kuvveti hareket yönüyle aynıdır. Ya da başka bir durumda da bunu gözlemleyebiliriz. Şöyle dikdörtgen şeklindeki bir zemin üzerine daha küçük bir cisim konuluyor. Yani şöyle y üzerine x konuluyor. Ben y'yi çekip sağa doğru bir kuvvet uygulayarak onu hareket ettiriyorum. Bu durumda x'in de x hareket etmesi için ona da bir sürtünme kuvveti etki etmesi gerekiyor. X'e etki eden sürtünme kuvveti hareket yönünde olmak zorundadır arkadaşlar.
Yani bazı durumlarda hareketle aynı yönlü, bazı durumlarda hareketle zıt yönlü sürtünme kuvveti oluşabilir. Kayarak hareket, yüzeyler birbiri üstünden kayarak hareket ediyorsa bu durumda kesinlikle cisme hareketinin tersi yönde sürtünme kuvveti etki ediyor. Ama diğer cisimlerin hareketlerinde sistemi inceleyerek sürtünme kuvvetinin yönünü belirleyebiliriz. Durgun haldeki cismi kayarak harekete başlatacak en küçük kuvvet statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerine eşittir. Kayarak hareket eden cisimlere kinetik sürtünme kuvveti etki eder. Statik sürtünme kuvveti kinetik sürtünme katsayısından büyüktür denilmiş arkadaşlar. Şimdi burada ne demek istendiğini grafik üzerinden izah edelim. Kinetik sürtünme kuvveti yüzeyleri birbirine bastıran kuvvetle doğru orantılıdır ifadesi de verilmiş. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir cisim var. Zeminde duruyor. Bunu sağa doğru bir kuvvetle hareket ettirmeye çalışıyorum. Kuvvet uyguluyorum, hareket etmiyor. Kuvveti biraz artırıyorum, hareket etmiyor. Biraz daha artırıyorum, hareket etmiyor. Öyle bir an var ki kuvveti artırıyorum, artırıyorum. O değeri geçtikten sonra artık hareket başlıyor. O da nedir? Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeridir. Yani bir cisme statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerinden büyük bir kuvvet uygulamak gerekiyor ki ya da statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri kadar bir kuvvet uygulaması gerekiyor ki cisim harekete geçebilsin. Harekete geçtikten sonra da dikkat ederseniz bakın grafik aşağıya düşüyor. Yani cisme etki eden sürtünme kuvveti biraz azalıyor ve ondan sonra sabit kalıyor. Şu birinci bölge statik bölgedir. Yani durgundur yüzeyler birbiri üzerinde. İkinci bölgede bu bölgede kinetik bölgedir arkadaşlar. Hareketli cisimleri etki eden sürtünme kuvveti burada gözlemleyebiliyoruz. Hocam statikken şu üstlerdeydi de kinetik olunca niye burası aşağıya düştü ya? Burada ne oldu? Arkadaşlar sürtünme kuvveti yüzeyleri birbirine bastıran yüzeyler arasındaki pürüzlerden, gözümüzle görmediğimiz küçük pürüzlerden kaynaklanır. Bunlar bir harekete başlayınca oradaki bazı pürüzleri kırabiliyorlar arkadaşlar. Bu durumda sürtünme kuvveti bir tık daha düşük oluyor. Yani harekete başlayınca sürtünme kuvveti biraz daha azalıyor. Yani bir şeyi hareket ettirmek zordur. Harekete başlatmak zordur ama harekete başlattıktan sonra artık işimiz bir tık daha kolaydır. Çünkü harekete başladıktan sonra artık cisme kinetik sürtünme kuvveti etki eder. Kinetik sürtünme kuvvetini yüzeyleri birbirine dik olarak bastıran kuvvet, yani yüzeyin tepki kuvvetiyle kinetik sürtünme katsayısının çarpımıyla bulunuyor. Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri de statik sürtünme katsayısı yine ve yüzeyleri birbirine bastıran dik kuvvetle çarpımıyla bulunuyor. Şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Diyelim ki Şu cisim için konuşalım yine. Burada statik sürtünme kuvveti katsayısı verilmiş işte 0,6, kinetik sürtünme katsayısı verilmiş 0,5. Hocam sürtünme kuvvetini ben nasıl bulacağım? 1. Bir de kütlesini verelim buraya. 2 kilogram kütleli bir cisim olsun. Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini bir bulmam gerekiyor. Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri. Yani şu bağıntıdan işlemi yapacağım. Statik sürtünme katsayısı 0,6 idi. 2 kilogram. Yerçekimi ivmesini de 10 kabul edersek burada 20 Newton'luk bir ağırlık var. Bunu 20 ile çarptım. 12 Newton'luk statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri var. Yani ben bu cismi harekete geçirebilmem için 12 Newton'dan bir tık daha büyük, biraz daha büyük bir kuvvet uygulamam gerekiyor. Peki kinetik sürtünme kuvveti nedir? Hocam kinetik sürtünme katsayısını 0,5 verdiniz. 0,5 ile ben 20'yi çarpacağım. Bu durumda 10 Newton'luk da bir kinetik sürtünme katsayısı var. Hocam ben sürtünme kuvvetini nasıl bulacağım? Ya statiği mi kullanacağım, kinetiği mi kullanacağım? Şimdi şuna bakacağız. Bu cisim harekete zorlanıyorsa bu cisme etki eden kuvvet. Arkadaşlar 12'ye gelinceye kadar cisim hareket etmez. Yani 1 Newton olduğunda 1 Newton sürtünme kuvveti, 3 Newton kuvveti uygulandığında 3 Newton sürtünme kuvveti. Yani dikkat ederseniz grafiğin bu kısmına burada hangi değeri vermişsek burada aynısını yazdık. Yani cisim hareket etmiyorsa uyguladığımız kuvvet kadar sürtünme kuvveti oluşuyor. Ta ki nereye kadar? 12 Newton'a kadar. 12 Newton'a kadar uyguladığımız kuvvet kadar bir kuvvet oluşuyor. 12 Newton'da hocam ben 13 Newton uyguladım buna. Çok güzel. 13 Newton bunu harekete geçirir mi? Geçirir. Artık cisim kayarak mı hareket ediyor? Evet, kayarak hareket ediyorsa etki eden sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetidir. İkinci bağıntıyla bu işlemi yapmam gerekiyor arkadaşlar. Sürtünme kuvvetinin bir de olumlu olumsuz yanlarından bahsedelim arkadaşlar. Sürtünme kuvvetinin hayatımıza olumlu etkileri vardır. Olumlu etkileri nedir? Cisimleri kavrayabilmemiz, harekete başlayabilmemiz, durabilmemiz sürtünme kuvveti sayesinde oluşur. Ya da konuşabilmem bile hava ile ses telleri arasındaki sürtünme kuvvetiyle oluşuyor. Ancak sürtünme kuvvetinin olumsuz etkileri de var. Olumsuz etkileri nelerdir? Sürekli arkadaşlar hareketi zorlayıcı bir etkisi vardır. Enerjiden sürekli kayıp olur. Arabaların motoru çalışırken sürtünmeyi en aza indirmek isterler. O yüzden motorun içine yağ dökerler. Ya da araba hareket ederken havayla az sürtünsün istiyoruz. Bazı durumlarda lastik zeminle az sürtünsün istiyoruz. Sürtünme kuvvetinin olumsuz etkileri de mevcuttur. Kıyafetlerimiz bazen aşınabiliyor.
Yani eşyalarımız eskiyebiliyor. Bunların birçoğu sürtünme kuvveti etkisiyle oluşuyor. Yani çoraplarımızın altının yüzeldiğini, seyreldiğini, yırtıldığını biliyoruz. Bu nedir? Sürtünme kuvveti. Ayakkabılarımız nasıl aşınıyor arkadaşlar? Sürtünme kuvvetiyle aşınıyor. Tabanlarında bazen değişiklik olabiliyor. Sürtünme kuvvetinin aşındırıcı etkileri de vardır. Ama bu aşındırıcı etki bazı durumlarda bizi koruyabiliyor. Hangi durumda koruyor? Gök taşları düştüğünü düşünelim. Ve hava sürtünmesi olmasa göktaşı hızlanarak gelip dünyaya çarpacak. Belki de belirli bir bölgeye zarar verecek. Ama hava sürtünmeleri göktaşlarının atmosferde hareket ederken sürtünme kuvveti sayesinde ısınıp yanmasına, kaybolmasına sebep oluyor. Bu durumda göktaşlarının dünyaya olan etkilerini azaltmış oluyor. Ya da yağmur, dolu, kar gibi hava olaylarının yeryüzüne yağışları sırasında sürtünme kuvveti bunların hızlanmasını engelliyor ve zararlı etkilerini ortadan kaldırmış oluyor. Bir yağmur damlasının buluttan düşüp yeryüzüne ininceye kadar hızlandığını düşünürsek arkadaşlar, o yağmur damlasının delici etkisi bile olabilir. Yani bunu böyle hani hızlı havayla arabalar yıkanıyor ya, burada hava hızlandığı zaman zararlı etkileri var. O hızlı suyun ucuna parmağımızı tutsak parmağımızı yaralayabiliyor ve hızlı suyla metaller bile kesilebiliyor bazı durumlarda hızını artırdığımızda. 19. örnekte yatay sürtünmeli yüzeyde durmakta olan cisme şiddeti düzenli şekilde artan kuvvet etki ettiğinde sürtünme kuvveti kuvvet grafiği aşağıdaki gibi olmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Cisme etki eden kuvvet maksimum sürtünme kuvvetinden küçükse cisim harekete geçemez. Maksimum sürtünme kuvveti şu tepe noktasıydı arkadaşlar. Ondan daha küçük bir kuvvet etki ederse bu cisim harekete geçemiyordu. Bu ifade doğrudur. Cisim hareket etmiyorsa uygulanan kuvveti zıt yönde, uygulanan kuvvet büyüklüğünde sürtünme kuvveti oluşur. Şimdi bu cisme bir kuvvet uyguluyorum. Cisim harekete geçmiyor. Harekete geçmiyorsa net kuvvetin sıfır olması lazım. Net kuvvetin sıfır olması şuradaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğünün de F kadar olması durumunda gerçekleşir. Yani cisim harekete geçmiyorsa uyguladığımız kuvvet büyüklüğünde bir sürtünme kuvveti oluşuyor. İkinci ifade de doğrudur. Cisim harekete başladığı anda daha küçük bir sürtünme kuvvetine maruz kalır. Cisim ne zaman harekete başlıyordu? Şuradaki statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini geçtikten sonra. Evet, maksimum değerini geçtikten sonra daha küçük bir sürtünme kuvvetine, yani kinetik sürtünme kuvvetine maruz kalıyor arkadaşlar. Üçüncü ifade de doğrudur. 20. örnekte Statik ve kinetik sürtünme kuvveti ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Birbirine göre durgun yüzeyler arasında oluşan sürtünme kuvvetine statik sürtünme kuvveti denir. Evet, yüzeyler birbiri üzerinden kaymıyorsa, kaymaya zorlanıyorsa ve hareket yoksa bu durumda statik sürtünme kuvveti oluşur. Bu ifade doğrudur. Birbiri üzerinden kayarak hareket eden cisimlerin birbirine uyguladığı sürtünme kuvvetine kinetik sürtünme kuvveti denir. Bu ifade de doğrudur. Kinetik sürtünme kuvvetinin tanımı yapılmış. Hareket halindeki yüzeylerin birbiri üzerinden kayarken birbirlerine uyguladığı sürtünme kuvveti. Aynı cins iki yüzey arasında statik sürtünme katsayısı kinetik sürtünme katsayısından büyüktür. Evet arkadaşlar, cisimler harekete geçtiğinde biraz daha düşük bir sürtünme kuvvetine maruz kalıyorlar. Kinetik sürtünme katsayısı statikten her zaman daha küçüktür. Yani statik sürtünme kuvveti kinetikten büyüktür, katsayısı da büyüktür yorumunu yapabiliriz. Sorunun cevabı E seçeneği olur. 21. örnekte sürtünme kuvveti birbirine temas eden cisimlerin yüzeylerindeki pürüzlerden dolayı birbirine uyguladığı kuvvettir. Bazı durumlarda hayatımızı kolaylaştırırken bazı durumlarda hayatımızı zorlaştıran etkileri vardır. Buna göre yargılarından hangileri sürtünme kuvvetinin olumlu yönlerindendir? Olumlu yönü arayacağız arkadaşlar. Durgun araçların harekete geçebilmesini ve hareket halindeki araçların durmasını sağlar. Bu olumlu bir etkidir arkadaşlar. Sürtünme kuvveti yoksa araba hareket edemiyor. Buzlu bir yolda kalmışsan araba istediğin kadar tekerlekleri dönsün, harekete geçmiyor arkadaşlar. Atmosfere giren gök taşlarının yanarak dünyamıza çarpmasını engeller. Bu da yine sürtünme kuvvetinin bizim için olumlu etkilerinden biridir. Göktaşı için olumsuz bir etkidir arkadaşlar. Üçüncü yargıda yağmur dolu tanelerinin yavaş düşmesini sağlar. Yine bu da olumlu etkilerinden biridir. Sorunun cevabı E seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, konunun pekişmesi için örnek soruların karşısında bulunan sizin pekiştirmenizi sağlayacak olan soruları hemen çözmenizi istiyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.